Burası kadınlar içindir. Enerjilerini kazanmalarına yardımcı olur. Dış kısmı ise erkekler içindir. Bu ise bir lotus egzersizidir. Bakalım nasıl yapıyoruz. Ellerimizi döndürüyoruz. Çok iyi. Şimdi başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Ellerimizi yukarı kaldırıyoruz. Avuçlarımızı açıp döndürmeye devam ediyoruz. Tıpkı lotus gibi. Ellerime bakın, lotus çiçeği gibi. Ellerim anlaşılır bir şekilde lotus gibi duruyor. Bu açıdan bir fotoğraf çekerseniz ortada bir insan olduğunu görebilirsiniz. Peki kim bu adam? Bu kutsal adam kim? Bunlar bizleriz. Bu şekilde yapıyoruz. Kollarımızı açıyoruz ve merkeze yüzümüzü alıyoruz. İşte lotus. Sonra devam ediyoruz. Kollarımızı çaprazlıyoruz. Başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Şimdi sağ elimiz üstte, avuç içlerimizi döndürüyoruz. Açıyoruz ve şimdi sağ elimiz üstte. Ellerimiz çiçektir. Bunu uzun zamandır çalışıyoruz. Daha önce de yaptık. Arkadaşlar bakın, lotus egzersizini yapıyoruz. Ardından kollarımızı orijinal konumuna getiriyoruz. Ellerimizi açıyoruz. Şimdi sadece bu yöntemi uygulayacağız. Burada elimizi değiştirmemiz gerekiyor gibi görünüyor ama son anda değiştirmiyoruz. Ellerimiz ve parmaklarımız yumuşak. Peki şimdi lotus egzersizini bitirip başka bir egzersiz yapacağız. Sol elin baş parmağını avucumuzun içiyle tutuyoruz. Daha sonra tam döndürmeye başladığımız sırada sağ elimizin avuç içiyle sol baş parmağımızı çeviriyoruz. Bu bir parmak masajıdır. Peki neden parmaklarımıza masaj yapma gereği duyuyoruz? Bu parmak onun ilk parmağımız ve asıl sorumlu parmak olduğunu gösterir. Peki neden? Çünkü baş parmağımız akciğerlerimizle bağlantılıdır. Baş parmağımıza masaj yapılması gerekir. Sol elinizin baş parmağını tutun ve avucunuzu döndürmeye başladığınızda pozisyonunuzu kaybetmeden sol elinizde sağ el baş parmağınıza çevirin. Her seferinde baş parmaklarınızı kapatacak şekilde bu masajı tekrarlıyoruz. Çok sıkı yapmanıza gerek yok. Baş parmaklarınızı yumuşak bir şekilde tutuyor ve bu şekilde döndürüyorsunuz. Şimdi farklı bir şey yapacağız. Önce baş parmağımızı tutuyoruz ve döndürüyoruz. Derken diğer elimizin baş parmağına geçiyoruz ve şimdi bileklerimizi tutuyoruz ve lotus pozisyonuna aldırıyoruz. Bileklerimizden döndürmeye ve masaj yapmaya devam ediyoruz. Şimdi bir kez daha baştan yapalım. Sağ elimizi sol elimizin bileğine koyuyoruz ve döndürmeye başlıyoruz. Bu noktada sol eliniz yüzünüzün hizasına gelinceye kadar devam ediyoruz. Tam tur döndürdükten sonra ellerimizi kaldırmadan değiştiriyoruz. Ve şimdi sol elimizle sağ el bileğimizi tutuyoruz.
Bileklerimizi bu şekilde bir süre ovmaya devam ediyoruz. Hala doğru düzgün yapamayanlar olduğunu görüyorum. Arkadaşlar bu bir oyun değil. Bakın ayakta göstereceğim. Bakın bileğimde gösterdiğim bu nokta dişil enerji ile ilişkilidir. Yani dişil enerji kural tanımayan, sıkıcı kurallara tabi olmayan bir enerji türüdür. Bir kişide biraz delilik varsa sorumlusu bu bölgedir. Bazen sizi rüyanızda birilerinin dövdüğünü görürsünüz, hayal edersiniz. İşte buna sebep olan bu noktanızdır. Bu noktada meydana gelen stres ve blokaj nedeniyle bu enerjiniz güçsüz düşmüştür. Bu noktaya masaj yapmanız gerekir. Bakın bileğimizdeki diğer bir noktayı gösteriyorum. Nabız noktası. Bileğimizin dışına doğru olan bölgede nabız uykudan sorumlu olan bölgedir. Eğer uyku probleminiz varsa, uyuyamıyorsanız bu bölgeye masaj gereklidir. Bu masajı yaparken birinin size yardım etmesi önemlidir. Uyku problemi çekiyorsanız eşinizden ya da çocuklarınızdan bu bölgeye masaj yapmasını isteyebilirsiniz. Bu masaj kısa sürede uykuya dalmanıza yardımcı olacaktır. Bileğinizin sağ kısmında gösterdiğim bu bölge hafızadan sorumludur. Bu noktalara masaj yapmak bir şeyleri daha iyi hatırlamanıza yardımcı olacaktır. Küçük parmağınızın hizasında bilek çizginizin hemen altındaki bu bölgede bir tendonunuz var. Orayı bulun ve masaj yapın. Ayrıca bileğimizin iç kısmındaki bu bölgeler dişil enerjiyi temsil ettiği için buraya yapılacak masajlar kadınsal hastalıklarınızın ve böbrek rahatsızlıklarınızın çözümü için size destek olacaktır. Öte yandan bileğimizin bu dış kısmı eril enerjidir. Erkeklerin masaj noktasıdır. Bu bölgeleri ovarak masaj yapmalısınız. Doğrusu kadın erkek fark etmez. Bileklerimizi ovaladığımız için bu masaj her iki alana da etki etmektedir. Bu masajları yapmanız sizin yararınızadır. Tüm bu hareketleri tekrarlayarak masaja devam edebilirsiniz. Başınız karşıya bakarken hafifçe eğilmelisiniz. Sanki günaydın der gibi, karşıdakine işaret yapar gibi olmalıdır. Nedenini şimdi anlatacağım. Boynumuz için birçok egzersiz vardır ama ne yazık ki birçok kişi yanlış bir şekilde egzersiz yapar. elli kilogramlık ağırlıklar giyerler ya da bir hülolop takıp boyunlarını sallamaya başlarlar. Bu kendinizi öldürmeye çalışmakla eşdeğerdir. Kesinlikle doğru, bu bir doğru masaj tarzı değildir. Boyun masajları nazikçe yapılmalıdır. Boynunuz günaydın ya da iyi günler derken istemsizce başınızı nazikçe eğdiğinizdeki gibi yavaş ve kibar hareketleri sever.
Bu hareketler birçok fayda sağlar. Bakın bu şekilde başınızı nazikçe hareket ettirmelisiniz. Kan dolaşımınız artacaktır. Daha önce de gösterdiğim gibi bu uykudan sorumlu olan noktadır. Omurga ile de bağlantılıdır. Bu noktayı oval şekilde masaj yapmalısınız ve bu masajı belli bir ritimle tekrarlamalısınız. Bu masajı yaparken tabiri caizse bir eşek gibi ağır ve yumuşak hareketlerle yapmalısınız. Ağır bir şekilde başınız bir aşağı bir yukarı hafif hafif gelmelidir. Çok güçlü ve hızlı hayvanlar koştuklarında başlarını çok fazla sert bir şekilde hareket ettirebilirler. Ama siz bir hafif şekilde yapacaksınız. Bu gösterdiğim hareketleri on dakika boyunca tekrarlayın. Sırasıyla bunu yapın ve en son ellerinizi bileklerinize değil dirseklerinize götürün. Tıpkı gösterdiğim gibi dirseklerinizde masajı bitirin. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz.